Sumru, şu fotoğrafı getirdiğime pişman etme beni lütfen.
İyiyim. İyiyim ben. Ben bu kadar üzüleceğimi tahmin etmiyordum. İçime bir şey oturdu. Sonuçta öz evladım değil ki, Kemal'in çocuğu. Rüya biliyor musun? <laughs> Bu fotoğrafı var ya, ben çektirmeye götürmüştüm. Fotoğrafçıyı delirtmişti. Ben onu ilk kucağıma aldığımda başkasının çocuğunu sever miyim acaba diye düşündüm. Seviliyormuş. Çok seviliyormuş hem de. Bana ilk sarılıp da Sumru anne dediğinde var ya, o kadar mutlu olmuştum ki. İlk defa kendimle gurur duydum. Anne dedi bana o.
Sumru, sana bu konuda kimse haksızlık edemez. Sen elinden geldiğince ona iyi bir anne oldun.
Oldum değil mi?
Oldu.
Ben ona iyi annelik yaptım değil mi? Bak ben büyüttüm onu. Ben baktım ona. Kimse yoktu. Azra kendi hayatına gitti. Ben baktım bu çocuğa. Anne diyordu bana. Annesi bildi beni.
Tamam hadi. Sakin ol.
Hiç de sakin olamam. Olmayacağım. Yaptığım bunca fedakarlıktan sonra ne oldu? Neye yaradı ki? Beni deli diye hastaneye kapattılar. Sanki onlar delirtmemiş gibi. Ama bak, hak yerini buluyor. Hiç öyle bakma bana. Cansu'ya bana yaptıklarından sonra başlarına bu geldi işte.
Yapma.
Öyle ama. Onlar kadar Mert'i seviyordum. Bu çocuğu seviyordum ben. Bak, ne yaptılar? Ona da zarar verdiler. Çevrelerindeki herkese zarar verdiler.
Yapma Sumru lütfen.
Bak öldürdüler çocuğu. Onlar öldürdü. Sonra kötü olan kim oldu? Ben oldum.
Tamam Sumru. Bunları sonra konuşalım olur mu? Şimdi hiç zamanı değil.
Ölüyordum ben Hülya. Ben ölüyordum. Bir geçmiş olsun, nasılsın, iyi misin diyenim yok. Bu çocuk benim de evladım. Bir başın sağ olsun demediler. Zahmet edip de o sırça köşklerinden çıkıp şuraya bir iyi misin, nasılsın, bir şeye ihtiyacın var mı, başın sağ olsun diyenim çıkmadı.
Vefa görmek isteyen önce kendi vefalı olmalı.